Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Ons altın 1675 direncini kırabilecek mi? Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı 10.000'i geçerken dünya genelinde koronavirüs salgını etkisi küresel risk iştahını zayıflatmaya devam ediyor. Böylece ons altın fiyatlarında 1660 seviyesine varan oranda yükselişin yaşandığı görülmekte. IMF'in bugün Çin'deki toparlanmanın sınırlı olsa da cesaret verici olduğunu belirtmesi pozitif yönde yaşanan gelişmeler arasında yer alırken Avrupa tarafında yaşanan can kayıplarının kısmi de olsa bir ivme kaybı yaşadığı görülüyor. Böylece endeksler yeni haftaya bir miktar alıcılı giriş yaparken Amerika Birleşik Devletleri'nde endekslerin %7'nin üzerinde bir artışla yükseliş ivmesine hız kazandırdığı görülüyor. Ayrıca bir diğer piyasalardaki risk iştahını tetikleyen katalizör ise Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın çağrısı sonrasında 9 Nisan tarihinde gerçekleşecek olan OPEC toplantısına ilişkin üretimin düşürülmesine yönelik beklentilerin artmış olmasıydı. Risk iştahındaki toparlanmaya ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından açıklanan Mart ayı tarım dışı istihdam raporundaki zayıflığa rağmen dolar tarafının kazançlı görüntüsünü sürdürdüğü görülmekte. Bu gelişmelere rağmen ons altın fiyatlarının günü oldukça primli bir hareket içerisinde tamamladığını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin %0,6 seviyesinde dengelenmesinin de emtia fiyatlarındaki yükselişe bir miktar destek olduğu görülmekte. Koronavirüs kapsamında dünya genelinde en büyük can kaybı Amerika Birleşik Devletleri'nde tarafından yaşanırken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump salgının en zor kısmının bu ve gelecek hafta olacağını açıklaması önemliydi. Trump'ın birçok ölümün yaşanacağına dikkat çekerken bu sürecin en çok New York eyaletinde hissedebileceğine işaret etti. Diğer bir olumsuz gelişme ise İngiltere Başkanı Boris Johnson koronavirüs salgınına yakalanarak yoğun bakıma kaldırılmış olmasıydı. Böylece gün içerisinde piyasalardaki güvenli liman talebi güçlü seyretti.
Bu gelişmelerin akabinde ons altının özellikle dolardaki güçlü duruşuna rağmen 1650 seviyesi üzerine yerleşerek 1660 seviyesine yönelik ataklar içerisinde yer alması yükselişlerinin 1675 direncine dek sürmesine yol açabilir. Böylece değerli metalin bir süredir kararsız bir fiyatlama içerisindeki hareketi yeni bir rekor denemesi ile emtiada yukarı yönlü trend eğilimi hazırladığının sinyalini oluşturabilir. Değerli metalin 1675 seviyesi üzerindeki kapanışlarını ise 1700 direnci çerçevesinde izliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.